Bugün Brawl Stars'ta ne yapıyoruz diye içinizden soru geliyor. Ne?
Yeni içerik.
Yeni içerik ne? Buradan gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus fullenmemiş. Bunu biz part 2, 2 part yapmaya karar verdik. Şimdi başlıyoruz. Açalım bakalım.
Ellerimizi aldım.
Evet, yanında Berat abim var.
Evet, buradan 2,5 tane mücevher aldık. 2,5 bin tane.
2,5 bin. Aa, bunlar çok güzel değil mi ya? Bir de efsanevi bu arada. Efsanevi rozet.
Buradan kredi alıyoruz.
Aha, Moe açılıyor. Moe açılıyor.
Moe'yi alma çok az kaldı. Buradan bir hediyemiz var. Bir efsanevi gelir mi?
Aa, ne oluyor lan?
Aa. Heh.
Heh. Ender geldi. Bir dakika. Hadi.
Sen yukarı mı bağlısın ya?
Harbi bir dakika. Neyse. Ben bir bakayım.
Durdur şunu.
Ben bir bakayım. Geldik. Yukarıya bağlıymışım. Çok mutsuzum. Neden okullar açılıyor? Ya o kadar yaz tatili nasıl bu kadar şipşak geçti? Hiç anlamadım ya. Hiç arkadaşımla da bulaşamadım ben. Efsanevi yazacak zaten. En sonunda efsanevi Moe açtık. Artık Moe'miz var. Açmadık da 100 kredi kaldı. Bak bir de Brawl Pass Plus'tan gelen şey var. Of, ben Brawl Pass Plus'ı çok seviyorum.
Ben açayım mı?
Aç. Gizemli.
Güzelliği. Ah be.
Aga be.
Ben açayım, ben açayım. O
Oo, Emze kostüm.
güzel.
Neymiş? Aa, kötü kız Emz. Bu benim telefonumdaki. Mutluyum aslında. Neden? Çünkü bazı karakterleri maxlayabileceğiz.
Ve bu arada Moe'yi aldık arkadaşlar şimdi.
Hatta gidip yes, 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 Moe.
Hatta gerek yok.
İşte bu, işte bu. Max'i tekrardan açmaya başladık. Max'i umarım açamayız bence Max'i. Hadi be, bir tane efsane yazsın, gizemli yazdı.
Hep hamburger şey veriyor, çıkartması veriyor.
Harbiden. Ne hamburgermiş be.
Şimdi ben şimdi.
Aç. Ender.
Efsanevi.
<laughs> Ender efsanevi.
Güzel.
Aa, yan. Korktum ya.
Bir sürü mücevherin oldu ha.
Harbiden bir bakayım kaç mücevherim olduğunu.
En son, en son. En son, en son bakma.
Zaten bakamıyorum ki.
En son.
En son bakalım. Elmasım var. Zaten bakıyoruz şurada.
Ah be.
Desansı. Bana desansıdan Frank'in kostümü çıktı.
Bu arada destansılar çok şanslı. Aa, ikisini birden aldım. Aa, Brawl Pass Plus yokmuş. Aa, oha Brawl Pass.
Onun önceden aldın.
Ya doğru.
Hadi bir efsanevi yansa. Ondan bir güzel bir karakter verse.
Düşünsene sen de veriyormuş.
Çok zor ya.
Ama efsaneden Crow verdi bana.
Bana da kit verdi.
Bence Kit mi? Oha.
Galiba yavaş yavaş sonuna geliyor açılımın.
Evet. Part 1 part 2 yapacağız.
O varmış da.
O var biraz. 23.deyiz daha. İkisini alalım.
Evet.
Abi şu istediğin savaşçıyı Grom mu Mandy mi karar veremedim mi?
Kredi alabilirsin. Max'i alabilirsin krediyle.
Hayır açamam, daha çok var.
Daha buradan kredi alacağım. Ondan 1000 tane kredi verdiği için.
Yok ya abi ben çok düşünüyorum. Mandy almak istiyorum ama ben
Mendi'nin atışı çok az ya. Ben olsam
Grom'u alıyorum. Çok mutluyum.
kredi alırdım.
Çok mutluyum. Grom açıldı. Yani çok mutlu oldum ya. 41. karakter. Aa, 42. karakterimiz hayırlı olsun. 41 olsun da 40 41 keşke şu anda 41 olsaydı 41 kere maşallah diyecek.
Destansı.
Süper Ender. Abi şu İnşallah Supercell bir tane efsanevi gönderir.
Bitti galiba. Evet, son şansımı açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Abi ya. Ya.
Şans. Bu ne ya?
Bence güzel ya. Kostüm çok değişik.
Evet.
Hemen bir dakika geliyorum. İlk önce Enderlik seviye Frank'i maxlayacağım.
Hayır. Moe'ye bas. Moe.
Hayır, maxlayacağım.
Bence Grom Max'lı ve Aksu'ya yıldız gücünü al.
Frank'e o kadar uğraştım. 10 seviye yaptım.
İyi tamam, sen bilirsin.
Abi Moe Frank'ten çok daha güçlüdür diyerek en sona gidiyorum.
Bak Grom da basabilirsin Grom'u.
Maxlanır mı acaba? Düşünsene maxlanıyormuş. Oha maxlandı.
Bütün param bitti. Aksesuar da alamıyorum ki.
Ya boş ver. Nasıl mı alacağım? Bilmiyorum.
Neyse bak bakalım kaç tane mücevherim var.
Böyle. <laughs> Bir dakika dur, hemen takımdan ayrıl. Oo 3000 bir tane hemen birisine Moe alalım.
3700. Bir tane kostüm alabiliriz.
Moe ama Moe'nin kostümü yok ki.
Moe kostümü yok ki. Grom.
Hayır. Dynamike. Dynamike'i çok seviyorum.
Mike kostüm almasın ki.
Oo hepsi 5000 ya. Grom, evet Grom'u alalım.
Bak dur bakayım bir.
Bibi.
Bekle.
Yok yok.
Mesela hangisini istiyorsun? Mesela bunu diyelim. 53 elması alabiliyorsun.
Hayır hayır. Biriktireceğim. Aa, alabiliyor bunu?
Bu çok kötü, çok kötü bu.
İhtiyar mı? Bence de almayalım ya.
Hiçbir şey vermiyor. Yani hiçbir animasyon yok. Biz en iyisi Grom kostümü alalım.
Grom nerede? Grom nerede?
En altta olması lazım.
En alt değil. Evet. Abi mutluyum. Çok mutluyum.
Grom kostümü yok ama.
Alabiliyoruz mu? Alıyoruz. Ben tavşan Grom çok tatlı bence.
Direkt bas. Heh.
Yay.
Evet.
Grom'u maxlarız. Başka videosu da gelir. Part 1 part 2 yapacağız yalnız bunu.
Bunu yükselt olduğu kadar.
Bence de. Aa, bir dakika ama Frank'i yükselteceğim diyeceğim de.
Hayır lan.
Oha, 66 elmas mı?
Ya bu da 7 seviye oldu. Güzel. Bunu seç de.
O 7 seviye oldu.
Şunu da al bari bitiremez.
Evet alalım. İlk önce girip bir Moe ile maçımızı girelim. Moe en yüksektedir çünkü maxladık. Bir de hiper şarj gelse ne kadar güzel olur. Bir dakika. Moe'nin bir sürü sesi varmış.
Aa, şeyleri koysan çıkartmaları. Rozetleri falan.
Aa evet, rozetleri takalım. Dur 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 dur. Onu unutuyoruz. Hemen gelip buraya.
Bence oraya bir alkış koy. Şu alkışı koy.
Evet, bence de alkış olur.
İkinciye kızmaya koyabilirsin bak.
Diğerine hangisi? Evet, ben de onu düşünüyorum.
Heh, tamam.
Güzel oldu. Hemen boş ver spreyi.
Sprey koymadın.
Girdik.
Evet, bu ilk maçımız.
Moe.
Bot gelecek büyük ihtimalle ama.
Evet, bot gelir büyük ihtimalle. Bu arada ben de botun ismini bot 1 yaptım. Çünkü tam bir botum.
Oha, iki tane var.
Oo, iki tane Moe. Çift hesaplaşmaya girdim ve <laughs> çok iyi. Yalnız Moe çok güzel ya. Güzel bir karakter. Abi direkt evet.
Çok hızlı Moe ya.
Oğlum bir de o çok küçük. Minicik.
Bıcık.
Bıdıcık. Bıdıcık bıdıcık minicik minicik.
Bıcık.
Oğlum oha. İlk günden Moe'yi maxladım. Bir de ultisi çok çok iş yapıyor.
Bıcık Moe.
Yalnız oha 10 bin can oldu. Ne ara 10 bin can oldu? Ne ara hesaplaşma oldu?
Farklı mı? Moe'nin atışı spike gibi patlıyor.
Evet, patlıyor.
Evet, yeter. Bence bu video bu kadar yeter. Uzun yapma. Fazla izlenmeyebilir çünkü.
Bakalım kaç dakika. Da oha, 8 dakika olmuş lan.
Yeter yeter, fazla uzatma.
Yeter. Yeter. Bu videoluktan bu kadar.
Millet sıkılıyor.
Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ne oldu?
Sevgiyle kalın.
Bir dakika. Sevgiyle kalın.